Merhaba. Kendimizi bulma seansına hoş geldiniz. Bu seansta kendimizi, ailemizi, çevremizi affetmek, akışta kalmak ile ilgili çalışmamıza başlayacağız. Başlamadan önce derin bir nefes alıyoruz. Şimdi nefes alırken 4'e kadar sayıyoruz. Nefes al. 1, 2, 3, 4. Şimdi nefesini bırak. Tekrar nefes al. 1, 2, 3, 4. Şimdi bırak. Vücudunu olabildiğince gevşet. Bütün zihnin, bedenin, ruhun iliklerine kadar gevşesin. Bırak kendini ve sesime odaklan. Şimdi dediklerimi tekrar etmeni istiyorum. Ben benim. Benim adım, İsminiz neyse onu söyleyebilirsiniz. Tekrar ediyorum. Benim adım. Güzel. Şimdi devam ediyoruz. Hepimizin kendi yolumuzda özgür olduğumuzu kabul ediyorum. Olanın olmasına izin veriyorum. Geçmişten özgür olmayı seçiyorum. Geçmişi kolayca ve sevgiyle arkamda bırakıyorum. Şimdi de yaşıyorum. Hayat amacımı gerçekleştirmek için insanlara roller verdiğimi kabul ediyorum. İnsanlar bana ayna oluyorlar. Oyunlarını, oynadıklarını biliyorum. İnsanlara bu dünyada oyun arkadaşım oldukları için teşekkür ediyorum. İnsanları yaptıkları ve söylediklerinden dolayı affediyorum. Beni etkileyen tüm duygusal olayları ve izlerini iptal ediyorum.
Verdikleri dersler için teşekkür ediyorum. Onları sevgiyle serbest bırakıyorum. Anlıyor, bağışlıyor ve teşekkür ediyorum. Affetmek beni özgürleştiriyor ve hafifletiyor. Affetmek düşündüğümden daha kolay gerçekleşiyor. Kendimle barışığım, hayatla barışığım ve güvendeyim. Hepimizin yolu tanrısal ışık ve sevgiyle açık olsun. Ben eşsiz ve değerli bir varlığım. Biricik ve özel bir varlık olduğum için şükrediyorum. Kendimi tam olduğum gibi seviyorum. Kendimi tüm yönlerimle kabul ediyor ve onaylıyorum. Sağlığım, aklım, düşüncelerim ve özgürlüğüm için şükürler olsun. Uyandığım her sabah şükürler olsun. İşim, kazancım, bolluğum ve bereketim için teşekkür ediyorum. Mutluluğa attığım her adımda olduğunu biliyorum. Mutluluğum ve huzurum için şükrediyorum. Yaşadığım tüm olaylar ve aldığım tüm dersler için teşekkür ederim. Tüm rehberlerim, meleklerim ve öğretmenlerim için teşekkür ederim. Ailemin ve sevdiklerimin sağlıkları, varlıkları ve mutlulukları için şükrediyorum. Geçmişten dersimi alıp geleceğe güvenle yürüyorum.
Şimdiki anın farkında olduğum için şükürler olsun. İçimdeki sonsuz gücü kullanabileceğim için teşekkür ediyorum. Evren gittiğim yolda beni desteklediği için şükürler olsun. Ben kendimim. Neysem oyum. Kendimi affetmeye hazırım. Geçmişi düşünmeyi bırakıyorum. Pişmanlıklarımın sevgiye dönüşmesine izin veriyorum. Geçmişten özgür olmayı seçiyorum. Geçmişi kolayca ve sevgiyle arkamda bırakıyorum. Kendimi yaptıklarım ve söylediklerimden dolayı affediyorum. Beni etkileyen tüm duygusal olayları ve izlerini iptal ediyorum. Hata dediğim her şeyin sadece deneyim olduğunu biliyorum. Olan her şeyin benim en yüksek hayrıma olduğunu kabul ediyorum. Dersler için teşekkür ediyorum. Yaşadığım ve yaptığım her şey için kendimi onaylıyorum. Kendimi tam olduğum için onaylıyor ve kabul ediyorum. Affetmek düşündüğümden daha kolay gerçekleşiyor. Kendimi seviyor ve affediyorum. Kendimi takdir ediyorum. Kendimle barışığım. Hayatla barışığım ve güvendeyim. Yaşamımda olan her şey iyi ve yolunda. Şimdi de yaşıyorum. Anı yaşıyorum. Kendi yaşam sorumluluğumu üzerime alıyorum. Rahat ve sakinim. Potansiyelimin farkındayım. Ben her konuda yeterli bilgi, beceri ve donanıma sahibim.
İstediğim her şeyi yapabilecek ve başaracak güçteyim. İstediğim her şeyi yapıyor ve başarıyorum. Kendimi kolaylıkla ve net bir şekilde ifade ediyorum. Başladığım her şeyi en hayırlı şekilde tamamlıyorum. İşimi planlıyorum. Kolayca konsantre oluyorum. Ne istediğimi biliyorum. Odaklanıyorum ve yapıyorum. Yeniyi kolaylıkla öğreniyor ve hatırlıyorum. En verimli şekilde ve sakince çalışıyorum. Tüm işlerimi vaktinde ve gereği gibi yapıyorum. Başladığım her şeyi sevgiyle tamamlıyorum. Bir şeyin çeşitli şekillerde olabileceğini kabul ediyorum. Hedeflerimi ve planlarımı esnek tutuyorum. Bırakıyorum, bekliyorum, uyum sağlıyorum. Olması gereken tam vaktinde ve en uygun şekilde oluyor. Sonsuz ve sınırsız evrensel akıl ile işbirliği içindeyim. Teslimiyet içindeyim ve rahatım. Bırakıyorum ve teslim oluyorum. Ne olmasını istediğimi ifade ediyor ve bırakıyorum. Ve sonra mesaj kendiliğinden geliyor. Gelen mesajı değerlendiriyor ve uyguluyorum. Hedeflerimi ve planlarımı esnek tutuyorum. Bir şeyin çeşitli şekillerinde olabileceğini kabul ediyorum. Bırakıyorum, bekliyorum. Uyum sağlıyorum.
Büyük akla güveniyorum. Evrensel zekaya güvenince gücüm artıyor. Olması gereken tam vaktinde ve en uygun şekilde oluyor. Evrensel zekayla akıyor ve çoğalıyorum. Rahat ve sakinim. Her şey kolayca oluyor. Tahmin ettiğim ve beklediğimden fazlasını alıyorum. Hayatın akışına güveniyorum. Hayatın akışına güvenerek kendi güvenliğimi yaratıyorum. Hayatın akışı ile uyum içindeyim. Güven içinde yaşıyorum. Teşekkür ederim. Dünyaya gelişime aracı olan anne ve babama sevgi ve saygı ile bağlıyım. Kardeşlerime sevgi ve saygı ile bağlıyım. Annemi sevgiyle kabul ederek hayatı içime alıyorum. Babamı sevgiyle kabul ederek onu onurlandırıyorum. Onları oldukları gibi kabul ediyor ve seviyorum. Hayat amacımı gerçekleştirmek için onları ben seçtim. Bu seçimlerimin sorumlusu benim. Onların sevgisini ve gücünü kabul ediyorum ve kullanıyorum. Tüm aile bireylerine varlıkları için şükranlarımı sunuyorum. Ailem içinde yaşamış olduğum tüm anları şifalandırıyorum. Ailemin elinden gelenin en iyisini yaptığını kabul ediyorum. Dersler için onlara teşekkür ederim. Onları onaylıyor ve affediyorum. Geçmişten ve gelecekten özgürüm. Anda, merkezde, odaklı ve dengedeyim. Ailemi seviyorum, teşekkür ederim.
Annemi affediyorum. Annemi enerjisel olarak affediyorum. Annemi bedeni, zihni, aklı, yaptığı bütün hatalarını kabul ediyor ve serbest bırakıyorum. Babamı, bedenini, enerjisini, zihnini, yaptığı bütün hataları affediyorum ve serbest bırakıyorum. Şimdi rahatla. Kendini affet. Bugüne kadar yaptığın tüm hatalarını gözünün önüne getir ve kendine sarıl sıkıca. Şimdi rahatla. Bütün vücudunu gevşet. Nefes al, ver. Rahatla. Kendini serbest bırak. Sesime odaklan. Şu an bir ormandasın. Tek başınasın. Üzerinde beyaz bir elbise var. Ayakların çırılçıplak ve toprağa basıyor. Bütün enerjini toprağa ver. Bedenindeki elektriği, enerjiyi hisset. Devam ediyoruz. Rahatla. Şimdi önce kendini affet. Bugüne kadar yaptığın tüm hataları gözünün önüne getir ve kendine sıkıca sarıl. Ağlamak istiyorsun, tutma kendini, bırak. Gözyaşları aksın içinden ve dışarıya gitsin. Yaptığın bütün hataları gözünün önüne getir. Hepsini getir. Bütün hatalar, bütün yanlışlar ve gözlerinden aksın gitsin. Ve beni tekrar et. Ben kendimi seviyorum. Bütün hatalarımı kabul ediyorum ve kendimi serbest bırakıyorum. Anda kalıyorum.
Sana şu an 30 saniye veriyorum. Nefes al, ver ve yaptığın tüm hataları gözünün önüne getir, kendini affet. Gözyaşların aksın gitsin. Rahatla, rahatla, nefes al, ver. Bırak kendini, gözyaşların aksın gitsin. Şimdi anne ve baban için de aynısını yapıyoruz. Tüm hataları gözünün önüne getir, onlara kocaman sarıl. Onları affet. Bırak gözyaşları çıksın içinden. Anne ve babanın yaptığı bütün hataları gözünün önüne getir. Bütün yanlışları, söylenen bütün sözleri, bütün cümleleri, sana yapılan, sana edilen bütün olayları, konuşulan sözleri, varsa hakaretleri gözünün önüne getir, kulaklarında çınlasın. Bırak. Bütün vücudundan o cümleler, o sözcükler aksın gitsin gözyaşlarında. Kendini affet. Anneni ve babanı affet. Bırak içinden aksın ve gitsin. Ve beni tekrar et. Anne ve baba, yaptığınız tüm hataları affediyorum. Ve sizinle olan enerji bağımı kesiyorum. Enerjiyi hisset. Bütün vücudun hissetsin. Bütün vücudun hissetsin. Gözünün önünde mor ve mavi renkli enerji toplarını, enerjiyi gözünün önünde ve anne baba ile bağını kes. Elinde bir makas var. O makasla enerjini kestiğini hayal et. Ve şimdi kes.
Anne ve babanla olan bütün bağını kes. Senden annene ve babana, anne ve babandan sana gelen enerji bağını kes. Artık onlarla bir bağın yok. Enerji bağın kesildi. Onlara içindeki her şeyi söyle ve rahatla. 30 saniye veriyorum. Evet, 30 saniyem bitti. Artık bir bağ enerjin kalmadı. Eskisi kadar seni yaralamayacak, üzmeyecek, kırmayacak. Kendine güven ve inan. Seansımız kutlu olsun. Haftada bir bu ses kaydını dinle ve her defasında bağını kes. Şimdi iyileşme vakti. Sevgiyle kal. Esenlikler dilerim.